Hello sevgili kovalar. Evet, bu hafta 19 Kasım'dan 29 Kasım'a kadar Merkür Retro senin 10. kariyer evinde. Geçmişte senin kariyerinle ilgili ne denediysen olmadıysa şimdi hepsi tek tek oluyor. Bütün fırsatlar ayağına gelecek ve sen de tek tek değerlendireceksin. Özellikle çok güçlü kişilerin ve kadınların finansal desteğini alacaksın. Kaçırma derim. Yine 20 Kasım günü yeni ay gerçekleşiyor. Yine senin 10. kariyer evinde. Merkür de retro yine senin bu evinde ve üçgen açılar var. Yani bu ne demek oluyor? Yeni ay yeni başlangıçlar demekti. Ama Merkür retro olduğu için yeni ay ışık tutacak geçmişe ve geçmişteki bütün konularla ilgili yeni başlangıçlar yapacaksın. Mesela geçmişte eski bir iş yerinden çıktın, belki haksızlığa uğradığında çıktın ya da bir şekilde çıktın. Mutlaka oradan geri bildirim alırsın, işine geri dönersin eğer geri dönmek istiyorsan. Ayrıca kendi işini kurabilirsin. Bak, maddi destekler de alacaksın o güçlü kişilerden. Eğer kendi işini kurmak istiyorsan hemen harekete geç. Bu fırsatları, bu haftayı kaçırma derim ben sana. Tamam. Ve mesleğinle ilgili böyle satın almak istediğin böyle şeyler varsa, ürünler, onları da mutlaka alacaksındır bu hafta. Okey. Ama yine dikkat etsen Merkür Retro, tamam mı? Elektrikle ilgiliyse özellikle. Ve aile büyükleriyle ilgilidir. Senin ve eşinin aile büyükleri ile aranda sorunlar varsa, tartışmalar varsa tatlıya bağlanır. Mutlaka aranızı onlarla konuşun. O küslükleri bitirin derim ben size. Tamam. Ve daha sonra Lilith arkadaşlar çok önemli. 21 Kasım'da, çünkü bak çok güzel açılar var ama işte evren bu. 21 Kasım'da Lilith devrede Merkür'le kavuşumda ve 18 Kasım'da da Güneş'le kavuşumda. Yani arkadaşlar Lilith ne demekti? Bizim bütün bastırdığımız duygularımız, korkularımız, öfkelerimiz, arzularımız, yani bizim kimseye göstermediğimiz gölge, karanlık yönlerimizdir. O enerji çekirdeklik içimizdeki çekirdektir. Yani şimdi ne olacak? Bu 21 Kasım'da artı eksi bir gün de olabilir. Şimdi sana der ki haksızlık yap der, etik olmayan yollara başvur der, intikam al der. Belki geçmişle ilgili, kariyer, işle ilgili arayacaklardır kariyerinle ilgili ama sana o kişilerden intikam al der. Sakın o tuzağa düşmüyorsun. Anlaştık mı sevgili Kova? Ve yine sana işte insanları manipüle et der. Yani dediğim gibi bütün olumsuzluklara karşı sen o gün çok dikkatli oluyorsun ve yine evlilikle ilgilidir, sosyal statüyle ilgilidir. Mesela evlenecektin ya da söz nişan olayları vardı, iptal oldu, ertelenmiştir. Bu yeni ayla birlikte tekrar yürürlüğe girer bu konular. Tamam, şimdi ne demiştik? Bu gökyüzünde evet olumsuz açılar var, çok güzel açılar da var ama işte diyor ki sana bu zorlukla beraber bir kolaylık vardır.
Bir Kur'an-ı Kerim'imizden yine size ayetle açıklayacağım sevgili kovalar. İnşirah suresi. İnşirah Türkçe anlamı ferahlatan, açan, genişleten demektir. Özellikle de kalbi. Şimdi İnşirah suresi 8 ayetti arkadaşlar ve 5. ayetti. Fe inna me'al usri yusra. Ne demek? Şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır demek Türkçesi. Tamam. Ne yapıyorsunuz? Her gün ve 8 ayet 10 saniye sürüyor. Onu da her gün 7 defa okursanız bu hafta özellikle, ama her zaman kalbine sıkıştığında, işleriniz zorlaştığında mutlaka bu ayeti okuyun. Nefes nefese kaldım, anlatacağım sebebini. Şimdi ve İnşirah suresi arkadaşlar, Peygamberimizin sıkıntılı zamanında işlerinin zorlaştığı dönem işleri kolaylaşsın diye bu sureyle müjdelenmiştir Peygamberimiz. Ne yapıyoruz biz de her zorlukta bu sureyi, bu ayeti özellikle okuyoruz. Çünkü bak, Türkçe anlamını bilerek arkadaşlar Arapça okumalıyız. Bilimsel araştırmalar yapılmış. Bak, elin <laughs> memleketleri biz bilmiyoruz, biz yapmıyoruz ya Müslüman olduğumuz halde. Neyse, anlatacağım. Sonra evren diyor ki sana, evet çok güzel açılar var, üçgen, süper yağdırıyorum diyor. Ama Lilith'i de devreye sokuyor. Sınav işte. Bakayım bu güzellikler yanında o karanlık yola sapacak mısın? Şimdi evren sana diyor iki tane kapı var. Biri ışıklı kapı, birisi karanlık kapı. Hangisini seçeceksin? Senin niyetine bağlı diyor. Biz de ne yapıyoruz yine? Fatiha suresinin 6. ayeti neydi? İhtina sıratel müstakim. Bizi dosdoğru yola ilet diyor arkadaşlar. Tamam mı? Biz de ne yapıyoruz? Yine Türkçe anlamında bilerek bu ayeti okuduğumuz zaman zaten otomatik o beyin hücreler, sinirler ve Allah o doğru yolu bizim kalbimize ilham ediyor. Bu bilimsel. Mutlaka o ayetleri okuyunca gerçekten o pıt diye iniyor arkadaşlar. Bu da açıklanmıştır. Ve daha sonra bu ayetten sonra Fatiha suresini hepimiz biliyoruz değil mi? Çocukluğumuzdan beri. Ama bu 6. ayetinde sık sık tekrarlarsanız çok güzel olur. Ve sevgili kovalar. Oh, ondan sonra pardon. Ah, ne diyecektim unuttum. Çünkü o kadar sizin videonuzu yanlışlıkla silmişim. Nasıl silindi anlamadım ben. Şimdi bu o kadar sıcakta ve öyle kolay olmayan şartlarda çekiyorum ki anlatamam size. Yine şimdi anlatıyorum Arapça neden önemli. Bilimsel araştırmalara göre bakın. Beyrut Amerikan Üniversitesi'nde araştırma yapılmış. Bütün yabancı dinler beynin sadece sol lobunu, İngilizce, Fransızca, Almanca sol lobunu aktif ediyor, çalıştırıyormuş. Ama sadece Arapça hem sağ hem sol lobu çalıştırıyormuş. Bu bilimsel olarak açıklanmış. Daha sonra Almanya'nın Max Planck Enstitüsü'nde de onaylamış bu çalışmayı. Yani evet, bu Arapçanın bu kıvrımlı harfleri var ya, o problem çözmeyi de gerektirdiği için o gözlerimizden geliyor, o elektriksel beynimizi uyarıyor ve Çok güzel problem çözebiliyoruz hayatın zorluklarına karşı. Ama diyebilirsin neden Arapların hepsi öyledir? Çünkü inanarak okuyacaksınız arkadaşlar. İnanmadan, bu Türklerde, bütün milletlerde geçerli. Bir şeyi inanarak yaptığınız zaman o okey oluyor zaten. Ve daha sonra bu Arapçanın bazı harflerini okuduğunuz zaman bazı harflerine böyle damağa değiyor dil ve hipoglossal siniri tetikliyor, ateşliyor, roket hem sağ hem sol lob çalıştığı için de aktive ediyor ve hem mantık hem sezgisel hem de hafıza öyle güçleniyor ki arkadaşlar şaşarsınız. No Alzheimer diyorum ben. Yani hafızayı kuvvetlendiriyor. Daha ne isteriz ya? Öyle güzel ki bak tavsiye ederim. Ben mutlaka böyle çok Arapça bilmiyorum. Evet ama mutlaka Arapçalarını okuyorum. Türkçelerini de okuyorum. Ve nasıl hafızam biliyor musunuz? Maşallah, şükürler olsun. Tavsiye ediyorum herkese mutlaka Arapça. Hem ne yapıyor? Manevi olarak güçleniyoruz. Hem de beynimiz güçleniyor. Çok şanslı değil miyiz arkadaşlar ya? Bence çok şanslıyız. Evet, şimdi bakalım sana bu hafta güzel. Sana iki tane kart seçeceğim bak. <laughs> Çünkü nasıl silindi ben anlamadım. Ve şu an burası 60 derece arkadaşlar. Çünkü öbür videolarda bunu giydim de yine bunu giydim. Tövbe ya. Neyse ama siz Kova burcu olduğunuz için beni anlayacaksınız. Bakın benim ayım Kova, Jüpiter'im Kova. Bakın böyle aksilikler olacak ama her şerde bir hayır vardır. Ama çok güzel gelişmeler de yaşıyorum. Mutlaka siz de böyle güzellikler yaşayacaksınız bu hafta diye düşünüyorum. Bakalım sevgili Kova. Sen yoğunluk, çok yoğunsun. Bak kariyer evinde çünkü yeni ay. O kadar yoğunsun ki o paralar geliyor geliyor, ne yapacaksın? Bence kendi işini kuracaksın. Kurmalısın zaten. Zaten bir tane meslek yapmayın arkadaşlar. Bak 2, 3, ben şimdi Amerika'dayım. Burada insanların 5 mesleği var ya. 4 mesleği olan dövüyorlar burada. Ne olur siz de bir meslek yapmayın ve mutlaka bak hep söylüyorum, teknoloji olsun içinde. Anlaştık mı? Bakalım. Ve dostluk. Sen bak arkadaşların çok, bak kadınlar demiştim ya, onların maddi desteğini alacaksın. Onlar da olabilir ama arkadaşlarından kariyerle ilgili çok güzel destekler alacaksın. Belki o eski işlerine girmek için arkadaşların aracı olacaklar sana. Görüşürüz. Kusura bakmayın, tamam mı? Kusura bakmayın.